Merhaba, ben Ahmet Sait Özen. Bugün Denizli, Acıpayam, Alaaddin Köyü'ne geliş nedenimiz Anadol ve Doktor Süleyman Keser. Doktor Süleyman Keser'i ben şöyle tabir ediyorum. Anadol ve Anadolu sevdalısı. Hamburg'dan geliyorsun. Anadolu'lara bağlantın nedir?
Hamburg'a gelen veya Almanya'ya ilk gelen Türk otomobili ve Alman plakası alan Anadol sahibi benim. Yani oradan ileri geliyor ve tabii eski Türk filmlerden esinlenerek, bakarak dedim niye bir tane Anadol Almanya'da olmasın?
Evet, ben ilk gördüğümde seni Facebook'ta Hamburg plakalı Anadol Photoshop zannetmiştim.
Evet, <laughs> öyle tanıştık. Ne güzeldi, Facebook'tan sonra dost olduk.
Almanya'ya götürme hikaye nasıl oldu? TÜV'e nasıl kabul ettirdin bir Anadol'u?
Sağ olsun akrabalar her şeyle ilgilendi, bürokrasi işlerinden, ama tam plak alacağımız gün TÜV Almanya'nın genel müdürü beni yanına çağırdı. Ben de sandım herhalde bir problem çıktı son anda. Tam tersi tebrik etti ve özel plaka verdi. Hamburg için sadece iki harfli, yani büyük şehirde yani özel bir şey yaptı.
Evet, SK plaka.
Jest yaptı benim için. SK Süleyman Keser 73 H.
Evet, evet. Evet, güzel. Çok güzel. Peki iki tane de Anadolu'nun kapının önünde var. Birazdan onları göstereceğiz. Baba da meraklı gördüğüm kadarıyla. Bahçede de iki tane Anadol var. Onun da birkaç tane böyle koleksiyonu var. Gittiğimizde biraz onları da çekeriz.
Evet, burada Alaaddin Köyü'nde bir tane 1972 Anadol A1, yani iki kapılısı ve MK2 var. Bir tane de 1977 Anadol A2 SL 4 kapılı.
Evet. Gelelim böceğe. Böceğin ilginç bir hikayesi var. Sen bu otomobili başka bir yerden alıyorsun ama aslında senin köylün çıkıyor.
Evet, bu aracı Aydın'dan, Nazilli'den aldım. Buraya gelince kağıtlarına bakınca ve ilk sahibi de tesadüfen görünce dedi bu benim araba. Baktık kağıtlarına, evet ilk çıkışı doğum yeri bizim köymüş ve işte döndü geldi, yine memleketine döndü.
Bu bölgede birkaç tane daha varmış değil mi? 203 otomobilden birkaç tanesi burada.
Evet, bizim köyde bir başka Anadol böcek daha varmış ve komşu köyde de bir tane daha varmış. Yani en azından 3-4 Anadol böcek bu bölgedeymiş. Bu da çok ilginç. Yani 203 tanesinden 4 tanesi burada olması küçük bir yerde.
Evet, ilginç. Peki seni bunda cezbeden ne oldu? Yani zaten Anadolu'ları seviyordun. Türk filmlerinden de etkilendin. Bu tür otomobilleri de seviyorsun. Koleksiyoner bir insansın. Peki Böcek'te seni etkileyen ne oldu?
İşte bu dizaynı, yani başka görüntüsü, yani sadece 200 tane üretilmiş olması ve işte sadece en fazla belki 20 tane ayakta kalması, o beni etkiledi bu arabada.
Evet.
Ben otomobilin hikayesini bayağı bir çalıştım. Hatta Ekber Onuk abiden, Ekber Bey'den de biraz böyle bilgiler aldım. Çok ilginç hikayeleri var bu otomobilin. Rahmetli Eralp abi de anmış olalım. Eralp Noyan, Ferrari'de bile çalışmış bir tasarımcının bu otomobile dokunuşları var. Ve oldukça şık dokunuşları var. Ben şöyle düşünüyorum. Gelecekten gelmiş gibi otomobil. Yani 70'li yıllarda 2010'ları yaşatmış. 2020'leri yaşatmış.
Ben de aynen öyle düşünüyorum. Bence Cybertruck'ı da şimdi yeni nesil Cybertruck buna benzetmişler gibi.
Evet, yani o artık söyleniyor. Birçok otomobilin aslında çıkış noktası diyebiliriz Böce. Ben bu otomobili çok anlatmak istiyorum. Hatta izin verirsen bir de sonrasında tur atmak istiyorum.
Seve seve istersen ben bir kamera arkasına geçeyim. Ben senden bir bu güzel hikayeleri dinleyeyim.
Tamam, sevinirim.
Tecrübeli.
Tamam, sağ olasın. Evet, Hamburg'da yaşayan ama dediğim gibi Anadolu ve Anadolu aşığı sevgili doktor arkadaşım Süleyman Keser'in otomobiline baş başayız. Biraz şöyle yaslanacağım. Evet, yani çünkü dokunmak istiyorum bu otomobile. Dediğim gibi çok kişiyle konuştum Anadol Böcek hakkında. Çok güzel şeyler anlatıldı. Ben aklımdan kalanları ve notlarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Anadol Böcek 203 tane üretildi. 202 tanesi 1975'te üretildi. Sadece bir tanesi 77'de üretildi. Nedenini ben bilmiyorum. Onu sordum. Onu da pek kimse bilmiyor. Galiba müze için bir tane üretilmiş olabilir. Anadol Böcek askeri amaçlı üretildi deniyor ama hayır. Anadol Böcek aslında bir plaj otomobili olarak üretildi. Hatta offroad aracı olarak üretildi. Farklı amaçlarda, yani kamuya, askeriye, plaja, her yere uygun olarak üretildi. Tek sorunu vardı, STC gibi yanlış zamanda üretildi. Çünkü o zamanlar petrol krizi vardı ve bu petrol krizi otomobil üretimini şu yönde etkiledi. Benzin bulunamadığından değil, bu otomobilin her tarafı fiberglass, fiberglass pahalıya patladı. Saç otomobiller daha ucuza geldi. Anadolu'ların üretim felsefesinde fiberglass'ın olmasının nedeni saçtan daha ucuz olmasıydı. Ama zamanla baktılar ki petrol fiyatları artınca otomobil yavaş yavaş önemini yitirdi. Keşke başka zamanda üretilseydi. Şu günler üretilse bu otomobil bence yok satar. Çünkü niye? Çok yenilikçi, çok bir akım bir otomobil. Evet, gelelim otomobilin bazı özelliklerine. Mesela dünyadaki ilk ön camla kaput aynı hizada otomobillerden bir tanesi. Buradaki bağlantılar aynı zamanda kule gergisi. Kaputu açtığımızda göreceksiniz. Aynı zamanda bunlar kuleyi de bağlıyor ki offroad yaptığı zaman daha güzel yol tutsun diye. Önlerde diskler kullanılmış, arkada tambur kullanılmış fren sisteminde. 1298 cc'lik motor var. Farklı beygirler söyleniyor. Ama şöyle diyeyim, Ford motorunu bilenler bilir. Kent kökenli motor, kent motor. 4 ileri şanzımanı var. Şanzıman güçlü olsun diye farklı bir sistemle yapılmış. 4 ileri bir geri şanzımanı var. Otosan'ın o zamanki Ar-Ge departmanında, tasarım departmanında Jan Nahum var. Altında ise çok değerli insanlar var. Bunlardan bir tanesi Eralp Noyan. Eralp abiyi geçtiğimiz yıllarda kaybettik. Ben onunla konuşup sohbet etme fırsatı buldum. Derya deniz bir insandı. Ferrari'de bile tasarım yapmış bir insandı. Ferrari'ye kendini zorla sokmuş bir insandı. Temizlikçi olarak başlamıştı işe. Ve otomobil aşığıydı. Yani biz hayatımız otomobil ve hayatı otomobil olmuş insanlara çok büyük saygı duyuyoruz. Onlardan biriydi. Bu otomobilde kimler vardı? Bakarak söyleyeceğim çünkü kimseyi atlamak istemiyorum. Mekanikten Kadri Nişel sorumluydu. Motordan Zeki Diker ve şasiden de Hüseyin Bektaş sorumluydu. Ekber Onuk da, Ekber abimiz de dediğim gibi otomobile gönül vermiş insanlardan biri de bu otomobilin tasarım ve gelişiminde etkili rol aldı. Öyle ki burada beşli bir ayna var. Bu aynayı Ekber abi diyor ki NASCAR'larda kullanılan aynadan yapalım. Çünkü NASCAR'larda 180 derece etrafınızı görmek zorundasınız. Bu otomobilde de baktığınızda arkaya 180 derece görebiliyorsunuz. Ön tarafa kattığınızda yani otomobilin etrafını komple görebiliyorsunuz. O zamanlar tabii ki kameralar yoktu. Evet, gelelim otomobilin başka özelliklerine. Kim yaptı bilmiyorum. Eralp abi ise tekrar rahmetlerimi sunuyorum. Ama asimetrik tasarım beni çoğu otomobilde iter. Bu otomobilde her şey asimetrik. Mesela öndeki hava girişleri irili ufaklı, sona doğru büyüyor, aşağıya doğru küçülüyor. Yana baktığımızda yine bir asimetri var. Ve arkada öyle bir oynamış ki iki tane stop bir tarafta stop grubu, üçlü bir tarafta. Geri vitesi mesela sol tarafa koymuş. Mesela sağ tarafa bir sis farı koymamış. Üçlü üçlü yapmamış. Üçlü ve ikili yapmış. Stepneyi de tam ortaya koymamış da sola koymuş. Bu arada bu stepne bu tür buggy'lerde ilk defa böyle kullanıldı. Başka bir buggy'de, buggy tarzı otomobilde veya offroad aracında yok. Başka ne yok? Mesela diğer buggy'lerde motor arkadandır, arkadan içilir. Bu otomobilde motor önde ve çekiş sistemi arkada. 4x4 olanları da varmış. Süleyman'la da paylaştık bunu. Birkaç tane 4x4 olduğu söyleniyor. Ama ben daha henüz görmedim. Görürsem de bununla ilgili yorumlar kısmına mutlaka yazacağım. Evet, jantları alüminyumdan da 13 inçti ama Süleyman da bu jantların orijinallerini bulamamış. Birçok böcek kullanıcısı bulamıyor. Sadece müzedekinde zannedersem var. Bir de galiba Serdar Bostancı'da Serdar abinin otomobili de oldukça farklı. O da orijinal toplanmış şekilde. Galiba onda da o jantları gördüm. Onun dışında ben otomobilin mesela koltuklarını çok beğendim. Koltuklar fiberglass ve üzerine kaplama yapılmış. Ön koltukların altında sol tarafta akü, sağ tarafta da torpido gözü var. Bu da ilginç bir detay. Bu da birçok otomobilde olmayan bir detay. Bu otomobilin şasisi boru şasi diye tabir ettiğim şasilerden bir havuz sistemi. Yani bu içerideki fiber bir havuz gibi aslında. Burada yine rahmetli Eralp abinin dokunuşlarını görüyoruz. Yine içeride beni böyle normal bir otomobil olsa sinir edecek ama bu otomobilde hiçbir şey diyemeyeceğim, saygı duyacağım. Kokpit tasarım var. Hiçbir otomobil olmayan bir kokpit tasarımı bu. Dediğim gibi bu otomobil gelecekten gelmiş gibi olduğu için belki şimdiki otomobillerde görebiliriz ama o zamanlar için çok olmayan ama gelecekte kullanılacak bir sistemdi. İlginç bir gösterge paneli var. Bağımsız, direksiyonla ayrı duruyor. Şimdi dediğimiz uçan hani panel diyoruz ya, uçan kokpit. İşte bunu 1975'lerde, 76'larda, 77'lerde Türkiye'de biz bunu yaptık. Evet, yani Türkiye'nin yerli otomobilleri var ve çok yerli otomobilimiz var. Bu onlardan biri. Mesela Anadol A1 veya A2 aslında bir başka birinin tasarımıydı. Ama bu %100 Türkiye'nin tasarımı, Türkiye'nin otomobili. Yani o yüzden bu otomobillere çok büyük saygı duymak lazım. Evet, 203 tane üretildi. Şu an 20 tanesi hayatta dinleniyor. Belki 20 tanesinin 10 tanesi koleksiyondadır, müzelerdedir. Belki 10 tanesi yürüyordur. Birkaç tanesi hırpani, ben görüyorum böyle bazen sosyal medyada. Gerçekten içim cız ediyor. Çünkü bu otomobiller tarihe öneme sahip. Evet, normalde ön camında sadece usta sürücüler kullansın yazıyordu. Ama bu cam değişmiş. Süleyman da bunun için çok üzgün. Keşke o yazının orijinalini bulsak. Belki Ekber abi de bir tane vardır. Bir tane çalarız ondan. Aynısından yaptırırız. Yani ben o yazının da burada olmasını isterdim. Bu bölüm orijinal. Normalde böceklerde olan tavan. Ama sadece tente kısmını Renault Twingo'dan almışlar. O da gayet normal. Orijinali bulmak çok zor. Zaten 203 tane üretilen otomobilde hani parça sorunu yaşamak gayet normal. Dediğim gibi ön cam da sorunlu. Orijinale yakın bir cam kullanılmış. Arkada da aynı şekilde. Otomobilin arka koltukları da ilginç. Arka koltuklar da oldukça rahat. Mesela bu otomobilde bir martı kapı varmış, opsiyon. Ben onun martı kapılı halini görmedim. Çünkü Serdar Bostancı'da, Serdar abi'de de aynı şekilde bu şekilde açık. Müzedekinde de o martı kanadı da görmek isterdim. Eğer görürsem onu da yorumlara yazacağım. Siz de bu otomobille ilgili bildiklerinizi yorumlarda paylaşırsanız bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Biz de yeni bir şeyler öğrenmiş oluruz. Bizim bildiklerimiz aşağı yukarı bu kadar. Evet, dediğim gibi bu yüzen kokpitinden tutun da içine kadar her şey çok farklı. Mesela bu otomobilde emniyet kemeri yok. Bazılarında emniyet kemeri var. Bu otomobilde kullanılmamış. Dediğim gibi yani 203 model birbirinden farklı farklı aslında. Yani birbirine yakın olan çok az var. Çünkü niye zamanla mesela bundan önceki sahibi söktüyse yerin nerede olduğu bile belli olmuyor. Çünkü hemen macuna kapatılıyor ve bitiyor. Evet, bu otomobilin mesela bu A sütunu aynı zamanda roll barı. Şu yukarıyı tutuyor. Arka taraftaki sütun da artık buna sadece B sütunu diyebilir. Çünkü burada B sütunu yok. O da yukarıyı tutuyor. Yani Deminden Süleyman'ın da dediği gibi bugün Cybertruck bile bundan esinlenmiş olabilir. Hatta ben diyorum ki tek hacimli otomobillerin belki de kökeni bu böcek olabilir. Evet, Anadolu'nun başka ne özellikleri var? Dediğim gibi motoru 1298 cc kent motor, Ford motoru, karbüratörlü, eğlenceli. Ben gelirken motor sesini dedim, çok sağlıklı çalışıyor. Ve Süleyman bu otomobili yaptırırken de usta ellere emanet etmiş. O yüzden de her yıl geldiğinde bir tek marşta çalıştırıp otomobile binip bu bölgeyi geziyor. Çok güzel bir bölgedeyiz. Denizli'nin Acıpayam Alaattin köyündeyiz. Burada bir baraj gölü var. Oraya geldik Süleyman'la beraber. Çok keyifliydi. Ben bu otomobili anlatmayı çok istiyordum. Çünkü bizim çocukluğumuzun hayalleri bunlar. Mesela Yeşilçam filmlerinde çok az görüldü. Ama ben mesela bir Cüneyt Arkın filminden bunu hatırlıyorum. O zaman bile vay be ne güzel otomobilmiş, acaba neymiş diye birbirimize sorardık çocukken. Meğerse aslında İstanbul'da üretilen bir otomobilmiş. Evet, dünyada ilklerin olduğu, dünyada az sayıda olan, değeri o zaman bilinmeyen ama şu an değeri, şu an üretilse deli gibi satacak olan bir otomobile yanayız. Aynı şekilde STC de öyleydi. Şimdi Ekber abimiz, Ekber Onuk bir tane STC yapıyor. Onu da dört gözle bekliyorum. Çıktığında inşallah onu da sizin karşınıza getireceğiz. Dediğim gibi Anadol Böcek bir otomobilden çok fazlası. Bir ülkenin neler yapabileceğini göstermenin çok fazlası. Bizim tasarımcımız, bizim mühendisimiz zamanında bunları yaptı. Şimdi elektrikli otomobiller yapıyoruz. Bize fırsat verirse biz her şeyin en iyisini yapacak bir toplumuz. Yeter ki bize fırsat verilsin. Eralp abi bu otomobilin asimetrik tasarımında bayağı bir uğraşmış. Mesela tek silecek kullanmış. Bu da mesela birçok otomobilde yoktu zamanında. Bu otomobilde bu tek silecek bile enteresan bir detay. Evet, yani nereye baksanız Anadol böcekli bir detay var ve bu detaylar toplamında dediğim gibi çok farklı, çok sıra dışı, gününün çok çok ötesinde bir otomobil ortaya çıkarttı. Ne mutlu ki bir böceğe dokunabildim. Hatta birazdan kullanacağım da. O yüzden çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum Süleyman'a. Şimdi bir de Süleyman'ın gidip bahçedeki diğer otomobillerini görelim. Biraz da babanın da koleksiyonuna bakalım. Orada görüşürüz. Evet, birçok defa birçok spor otomobil, lüks otomobil, aklına gelecek en pahalı otomobilleri bile kullandım. Ama ilk defa böcek kullanacağım. Heyecanlıyım. Evet. Vay. Çok keyifli. Evet, emniyet kemerim yok. Yani kötü örnek olabiliyor olabilir ama bu otomobil emniyet kemeri yok. O yüzden bana kızmayın. Aynalar gerçekten dendiği gibi. Biraz havadar bir otomobil olduğu için saçlar dağılıyor. Şu an 1, 2, 3, 4, 5 ayna ve arkayı komple görüyorum. Yani kameraya o zamanlar gerek yokmuş.
Vites geçişleri de çok yumuşak. Otomobilin her yerine hakimsiniz. Evet. Koltuklar yarış otomobili koltuğu gibi. Daha önce Anadol kullandığım için viteslere de alışkınım. Yani otomobilin her tarafı detay. Bu kokpit dediğim gibi biraz böyle ilginç bir yapısı var. Yüzen kokpit diyelim buna. Biraz önce söylemiştim. Ama torpidodan bir şey almak isterseniz biraz emek sarf etmeniz gerekiyor. Düşünsenize ben bu otomobil üretildiğinde, ilk üretildiğinde 3 yaşındaymışım. Yani yıllar öncesini görüp ona göre bir tasarım yapmışlar. Gerçekten tebrik ediyorum. Evet, biraz otomobili dinleyelim. Evet Süleyman, bu böceğin dışında bu tek kapı olan değil mi?
Bu tek kapı olan bu A1 MK2 1972 model Akdeniz denilen modeli.
Ben de yaşıt.
Evet.
<laughs> Evet. Şurada bir tane de
Kapılı. Orada da yeşil bir tane Anadol A2 SL 1977 model var.
bu en azından benden küçük. <laughs>
Bunun orijinal jant kapakları falan var. Bunlar nadir bulunan bir şeyler. Almanya'dakileri bundan maalesef bulamamıştım. Ama bu da çok orijinal.
Hı. Evet. Çok hoş. Almanya'daki de kırmızı mıydı?
O kırmızı beyaz. Benim işte 3 tane arabam kırmızı beyaz.
Evet, biraz da babanın koleksiyonu.
Bunlar da babalarım Jawa'ları.
Evet.
İki tane gençliğinde kullanmıştı. Onun için onu bir daha almak istedi.
Hı. Evet, bu da traktörünüz.
Bu da bir tane evet traktörümüz Massey Ferguson 35X, yani 35 çarpı. Bayağı eski yani klasik nostaljik bir traktör. O zamanların traktörüymüş. Babam bunu illa almak istedi.
Evet, güzel. Evet, güzel bir koleksiyonunuz var. Bize bunları tanıttığın için çok sağ ol.
Teşekkürler.
Böcek için ayrıca ekstra teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir gün geçirdik beraber.
Kesinlikle. Böceğe böcek yapan şeylerden bir tanesi de offroad özelliği. Bu otomobilin yerden yüksekliği, su geçiş açısı, yaklaşma ve uzaklaşma açıları tam bir offroader. Yani plajda, bahçede, bağda her yerde kullanabilirsiniz. Ben şöyle teyit edebiliyorum. Süleyman'ı ben ne zaman arasam bir yerlerde, mesela burası onun için patika yol. Bahçeye de götürüyor bunu, tarlaya da götürüyor, her yere götürüyor ve hiç korkmuyor. Diyor ki ben ne de olsa bir şekilde çıkarım. Çünkü otomobil tam bir offroad aracı. Arka açılı olmasına rağmen yani bir buggy'de beklediğiniz her şeyi size sunabiliyor. Hatta Keşke fırsatı olsa da bir gün onunla Trans Anatolia yapsak bu otomobille keyifli de olabilirdi. Türkiye'nin efsane otomobillerini Hayatım Otomobil'de artık sık sık göreceksiniz. Biz yıllardır dost biriktirdik, arkadaş biriktirdik. Şimdi yavaş yavaş bunların ekmeğini yemeye başlıyoruz. Bu tür otomobiller çevremizde çok fazla var. Sadece bizim vaktimiz yoktu. Şimdi yavaş yavaş vakit bulup bu otomobilleri sizlerle tanıştıracağız. Varsa böyle otomobilleriniz ve paylaşmak istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın. Hatta ilk defa seyrediyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi bekliyorum.